Hakikati arayan hayatın kendisinde bir yolculuğa çıkar. Lao Dzu, Çinli bilge, Taoizmin kurucusu. Hayatı doğaya ve içsel dengeye adanmıştı. Biz gerçekten neyin peşindeyiz? Başarı mı? Onay mı? Güç mü? Yoksa tüm bunların ardında bir şey mi var? Bir hakikat. Bazılarına göre hakikat kitaplarda saklıdır. Bazılarına göre bilimde ya da dinde. Ama belki de hakikat ne kavramlarda ne kuramlarda. Belki hakikat arayışın ta kendisidir. Her sabah kalktığımızda bu yolculuğa bir adım daha atarız. Kimimiz farkında bile olmadan, kimimizse isteyerek. Kimimiz de istemeden ama sürüklenerek. Çünkü hakikat insanı çağıran bir sestir. Dışarıdan değil, içeriden gelen bir çağrı. Sessiz bir çan sesi gibi duyulmaz ama hissedilir. Peki nedir bu hakikat? Tanımı var mı? Bir sınırı, bir yer mi? Bir hat mı? Yoksa bir insanın kendi maskelerini çıkarıp aynaya bakabilmesi mi? Martin Luther şöyle söyler: hakikati aramak insanın en yüce amacıdır ve bu uğurda çaba göstermek gerekir. Luther on altıncı yüzyılda reform hareketini başlatan bir teolog. Onun için hakikat Tanrı'yla dürüst bir bağ kurmaktı. Yani hakikat sana sunulan bir hediye değil, bir ödül ise hiç değil. Hakikat bir bedel, cesaretinle ödenen, yalnızlığınla güçlenen bir yol. Ve bir gün durup sorarsın.
Bu hayatta kimim ben?
Toplumun istediği kişi mi? Ailemle şekillenmiş bir isimden mi ibaretim? Yoksa bu kalabalığın ortasında kimsenin bilmediği bir ben daha var mı içimde? İşte Halil Cibran der ki, hakikati buldum demeyin. Yolumda yürürken ruhla karşılaştım deyin. Cibran, Lübnan asıllı yazar ve ressam. Hakikati içsel sezgide ve aşkın şiirlerinde arar. Çünkü hakikat sabit bir taş değil. Her adımda değişir, dönüşür. Bir zamanlar doğru sandığın şey bugün seni utandırabilir. Ama o da hakikattir. İnsanın değişen hakikati. Carl Jung der ki insanın varoluştaki amacı bu karanlıkta bir anlam ışığı yakmaktır. İsviçreli psikiyatr. Hakikati insanın gölge yanlarıyla yüzleşmesinde bulur. Bazen hakikat bir kelimede değil, bir bakışta, bir terk edişte, bir sessizlikte saklıdır. Mevlana Celaleddin Rumi der ki, sevgide güneş gibi ol, dostlukta akarsu gibi, hataları örtmede gece gibi ama en önemlisi ya olduğun gibi görün ya göründüğün gibi ol. Birinci yüzyılda yaşamış mutasavvıf. Onun için hakikat aşk ve samimiyetle var olmaktır. Çünkü hakikat rol kaldırmaz. Yapmacıklığı hemen fark eder. Zamanla maskeleri düşürür. Geriye sadece seni bırakır. Ve sen o çıplak halinle kendini kabul edebilecek misin?
Yunus Emre şöyle söylemişti. İnsan iyiliği kadar taşlanır, merhameti kadar dışlanır, kulluğu kadar da sınanır. Birinci yüzyıl Anadolu dervişi. Onun hakikati sadelikte ve hizmette saklıdır. Yani hakikat yalnızca aydınlık değil, bazen de bir sınavdır. Ve bazen mantık yetmez. Ömer Hayyam'ın sözünü hatırlayalım. Aklın yollarıyla ölçüp biçemezsin bunu sen. Mantıkların, kıyasların sökmez. Hayyam on birinci yüzyıl matematikçisi ve şairi. Onun için hakikat aklı aşan, içe dokunan bir sezgidir. Bazen hakikat sadece hissedilir. Birini kaybettiğinde yaşadığın o boşlukta, birine aşık olduğunda, gözlerinle gördüğün ama anlatamadığın o an. İşte orada akıl susar ve ruh konuşur. Tıpkı Tiepolo'nun tablosunda olduğu gibi Time Unveiling Truth, zamanın hakikati açığa çıkarması. Giovanni Battista Tiepolo on sekizinci yüzyıl İtalyan ressamı. Zaman elinde tırpanla hakikatin üzerindeki örtüyü kaldırır. Gözleri açık, çıplak bir kadın. Hakikat. Ayaklarının altında silahsız kalmış aşk. Yanında aldanışı simgeleyen bir kırık ayna. Hepsi düşmüş. Çünkü zaman geçmiş ve artık maskeler düşmüştür. Geride yalnızca o kalır. Hakikat. Ve artık kaçamazsın. Göz göze gelirsin onunla. Belki ağlarsın, belki gülümsersin ama bir daha eskisi gibi olmazsın. Çünkü hakikati bulmak sadece doğruyu öğrenmek değil, kendinle barışmaktır. Zaman geçer, maskeler düşer, hakikat kalır ve bir gün o hakikat seni bulduğunda sen de onu bulmuş olursun. Kendine yaklaştıkça hakikate yaklaşırsın.